Hepimiz maske takıyoruz içimizi kapatmak için. Hepimiz surete meylediyoruz fani dünya için.
Siretin güzelliği surete yansır. Bunu engelleyebilen maske görülmemiştir.
Önceleri görünüşe bakar insan, boya posa bakar. Ama sonra anlar asıl önemli olanın ruhu olduğunu.
Oğlum yakışıyor mu lan esnaf adama başka esnafı sıkıntıya sokmak? Biz aynı kasabanın insanı değil miyiz?
Hadi buyur sor. Eğer Cemile'nin halı dükkanda çalışmak istiyorlarsa da al götür.
En büyük hayranım olan tonton bir teyze tarafından zorla anı konuldum.
Teyze tarafından.
Ne yaptınız? Maaş çekmeye mi götürdünüz sizi?
Şimdi ben bu çocuğa acık baktım ettim. Böyle çok yardımsever, iyi kalpli bir oğlan ama eli ekmek tutar mı bilemedim. Sen de bir ölçüp tartsan olur mu?
Helal olsun, doğru gidiyor.
İlçeye, ilçeye, ilçeye.
Hacklenmiş ya, o yüzden böyle saçmalıyor.
Kesin rakiplerimiz yapıyor amcaoğlu.
Bakalım kim yapıyor göreceğiz. Ama bunları yapanın yanına bırakmayacağız.
Gönül Dağı Cumartesi günü T R T bir'de.